Lehinde Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı. Buyurunuz Sayın Atıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. B D P grubunun vermiş olduğu silikozis hastalığına yakalanmış, hatta silikozis tehdidi altındaki tüm işçilerin tespit edilip kot taşlama işinde çalışan işçilerin yaşadıkları mağduriyetin tespiti ve acil olarak giderilmesi için araştırma, meclis araştırması açılması ile ilgili önergenin lehine söz almış bulunuyorum. Alın terini sömürmeyen ve siyasi amaçlarla değil, gerçekten işçi dostu olan milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, böyle bir konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşınmak zorunda olması öncelikle bir insan olarak, daha sonra bir hekim olarak e, utanmama neden olmaktadır. E, ve merak ediyorum, az önce A K P adına konuşan Hatip, ben de katılıyorum. Evet, böyle sorunlar var. E, işçiler mağdur. E, iyi olur bu konu araştırılsa dedikten sonra acaba nasıl hayır oyu kullanacaklar? Bu paradoksu hep beraber sizlerle göreceğiz. Önce evet işçiler çok mağdur diyeceksiniz. Sonra hayır bunu tartışmamıza gerek yok diyeceksiniz. E, bu gerçekten ilginç ve sizi gülünç duruma düşürüyor. E, gerekçeniz de çok basit. Meclis yoğunmuş. Meclis yoğun filan değil arkadaşlar. Meclis yoğun filan değil. Sadece siz bu işten kaçıyorsunuz. İnsanlar Türkiye'nin her yerinde ölüyorlar ve siz meclis yoğun diye bu insanların sorunlarını tartışmaktan kaçınıyorsunuz. Bakın, silikozis ölümcül bir hastalıktır. Silikozisin tedavisi yoktur. Sadece ve de sadece akciğer nakliyle bu insanlar yaşama tutunabilirler. Peki bu hastalıktan korunmak mümkün müdür? Evet. Bakın, ölümcül hastalıklarla hekimler çok uğraşırlar ama çok daha önemli bir soruyu sorarlar. Bu hastalıktan korunmak mümkün müdür? Eğer bu sorunun cevabı evet ise o zaman bu hastalıktan korunmak için ne yapılmalı? Devlet bunu araştırır. Bunun da yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir araştırma komisyonu kurmaktır. Siz şimdi ölümcül olan, tedavisi mümkün olmayan, ancak korunması mümkün olan bir hastalığın mağdurlarının sorunlarını araştırmıyorsunuz. Bakın, bunu kayıtlara geçiriyorum. Her yerde söyleyeceğim. Nereden biliyorum araştırmayacağınızı? Çünkü birazdan tek tek elleriniz hayır diye havaya kalkacak ve birçok mağdur vatandaşın durumunu Burada konuşmayacaksınız. Peki niye var Türkiye Büyük Millet Meclisi? Eğer sorunların çözüm yeri değilse ne işe yarayacak Türkiye Büyük Millet Meclisi? Sadece Başbakanın emrettiği kanunların geçtiği bir yer mi olacak? Bakın değerli arkadaşlar, hepiniz milletvekilisiniz ve milletin size verdiği görevi yapmak zorundasınız. Siz ne zaman başbakanın milletvekili olmaktan çıkıp milletin vekili olduğunuz zaman bu mecliste gerçekten layık olduğu yerde olacaktır. Bakın, o beğenmediğiniz anayasa var ya, o beğenmediğiniz anayasada iki yerde bu konuya atıf var. Çalışma hayatına atıf var. Anayasanın kırk dokuzuncu maddesi diyor ki çalışma herkesin hakkı ve ödevidir. Yani hem haktır diyor hem de ödevdir diyor. Bu arada devlete de bir ödev yüklüyor. Diyor ki devlet çalışanların hayat seviyesini yükseltmek, çalışma hayatını geliştirmek için çalışanları korumak ve çalışmayı desteklemek üzere gerekli tedbirleri alır diyor. Ya bu bizim anayasamızın kırk dokuzuncu maddesi. E şimdi siz milletvekili olarak çıktınız bu kürsüden anayasaya bağlılık yemin ettiniz. Şimdi anayasanın da size yüklediği bu ödevi yapmaktan kaçınıyorsunuz. Devam ediyor madde, diyor ki devlet işçi işveren ilişkilerinde çalışma barışının sağlanmasını kolaylaştırıcı ve koruyucu tedbirler alır. E hani niye almıyorsunuz? Bu sorun sadece ve de sadece basit bir sağlık sorunu değildir. Bu sorun taşeronlaşmanın, bu sorun güvencesiz çalışmanın, bu sorun alın teri sömürüsünün sorunudur. E bu sorunun da çözümü buradadır. Ne, neye dayanacağız bu çözümü ararken? Anayasaya dayanacağız. Bakın anayasanın elli altıncı maddesi ne diyor? Sadece bir madde değil, ikinci maddede diyor ki devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlar diyor. Ya bunu anayasaya koymuşuz. Millet bunu onaylamış. Size de bu görevi vermiş. Şimdi siz kalkıp diyeceksiniz ki hayır, ben milletimin beden ve ruh sağlığı içinde yaşamasını önemsemiyorum diyeceksiniz. Birazdan parmaklarınızı kaldıracaksınız. O zaman göreceğim bakalım siz nasıl bu mağdur insanların, bu gariban insanların sorunlarını araştırmıyorsunuz. Anayasamız işçilere, anayasamız emekçilere bu kadar önem vermesine rağmen gerçekte Türkiye'deki durum bu mudur? Hayır. Ne yazık ki durum böyle değil. Uygulamaya baktığınızda A K P'nin çıkardığı yasalar sayesinde ve duyarsızlığı sayesinde emekçiye her zaman ölüm, yani işçi cinayetleri, meslek hastalığı ve meslek sakatlıkları düşmektedir. Biraz daha duyarlı olsaydınız az önce A K P'li Hatip'in söylediği gibi gururla efendim işte iş ve iş sağlığı kanununu çıkardık. on sene niye beklediniz?
on bir sene beklediniz, ondan sonra bu kanunu çıkardınız. Şimdi diyorsunuz ki peki bu on sene içerisinde mağdur olanlar ne yapacaklar? Kaldı ki çıkardığınız kanunda şu anda iş yaşamının beklentilerini karşılamaktan son derece uzaktır. Peki niye bu durum böyle? Ne uğruna siz işçilerin ölmesine göz yumuyorsunuz? Bir tek şey uğruna. Üç harfli bir kelime. Onun da adı kar. Sizin de anladığınız tek şey bu. Tabii ki buradaki sorun yasalarda değil. Sorun anlayışınızda. Sorun anayasada değil burada. Anayasa size ödevi vermiş. Yasalar ödevi vermiş ama sizin anlayışınız sadece ve de sadece kâra odaklı olduğu için sizin bunu anlamanız tabii ki mümkün değil. Bakın, rakamları seven birkaç arkadaşım var içinizde biliyorum. Onlara birkaç rakam vereyim de iş kazası, meslek hastalığı konusunda Türkiye ne durumda Avrupa'da, dünyada ve siz birazdan hayır bu sorunları araştırmaya gerek yok diyeceksiniz. Bakın iki bin iki ile iki bin on bir yılları arasında tam yedi yüz otuz beş bin sekiz yüz üç iş kazası bildirilmiştir Türkiye'de. yedi yüz otuz beş bin iş kazası bildiriliyor ve on binden fazla işçi ölüyor. Bakın bu bizi Avrupa'da talihsiz bir lider yapıyor. Her konuda lider olmak istiyorsunuz ya, bu konuda hakikaten lidersiniz. Bu konuda gerçekten ülkemiz lider sizin sayenizde ve biz bu işçiler niye ölüyor kardeşim diye sizin sayenizde araştıramayacağız. Bu gece inşallah rahat yatarsınız. Bakın sadece iki bin on ikinin Ocak ayında altmış iki kişi ölmüş. Şubat'ta kırk iki, Mart'ta elli dokuz, yani ortalama her ay altmış kişi ölüyor. Her gün iki kişi bu meslek hastalıklarından ve iş kazalarından ölüyor. E bir milletvekili çıkıp diyor ki kardeşim bunu araştıralım ya. Çözümü neyse hep beraber bulalım. Siz de hayır diyorsunuz. Aslında günde iki kişiden çok daha fazla ölüyor değerli arkadaşlarım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu meslek hastalıkları bildirimi zorunlu hastalıklar değil. Yani meslek hastalıklarından daha ileri dönemlerde ölen insanlar kayıtlarda yok. Yani siz günde iki tane insanın ölümüne razı oluyorsunuz. Aslında bu Türkiye'de ikiden çok daha fazla. Bakın ben Bingöl'ün de gönüllü milletvekiliyim. Karlova ilçesine ben de gittim. Karlova ilçesinde silikozis hastalığından muzdarip birçok insan var. Peki bu insanların dertleriyle kim ilgilenecek? Bu insanlar zamanında gitmişler, kotları taşlamışlar ve çocuklarına ekmek götürmek uğruna güvencesiz çalışmışlar. Şimdi doktora gidiyor, diyor ki ben hastayım. Doktor bakıyor, evet diyor, sende silikozis hastalığı var diyor. Devlete geliyor, Yüzde altmışın üzerinde rapor alıyor, ölümcül bir hastalık. Ama A K P diyor ki hayır, ben seni malulen emekli etmem. Niye? Çünkü sendeki meslek hastalığı kayıtlarda yok. E kardeşim, senin özrün kabahatinden büyük. Sen bu insanların kayıt dışı çalışmasına göz yummuşsun. Bu insanlar kayıt dışı çalışarak evlatlarını beslemek istemişler. Ondan sonra da sen diyorsun ki sen kayıtlarda görünmüyorsun, ben seni malulen emekli etmem. Arkadaşlar, burası eğer çözüm merci ise biz bu insanların sorunlarını burada çözmek zorundayız. Ama yani sizin gerçekten anlayışınıza ben inanamıyorum. Bingöl'den bahsediyoruz. Bingöl'de on gündür koca ilde su yok. Siz oraya suyu götürmekten aciz kaldınız on gün boyunca. İnsanlar susuzluktan kurudular. Ondan sonra kalkmışsınız burada sağlıkla, sağlıktan bahsediyorsunuz, çözümden bahsediyorsunuz. Çözümün de önünü tıkıyorsunuz. Çünkü sizin anlayışınızda sosyal devlet anlayışı yoktur. Sizin anlayışınızda devlet sadece ve de sadece kar eder. Bugün bu önergeye hayır diyecek olan e, insanların gece rahat uyuyamayacağını, kabus göreceğini düşünüyorum. Hepinizi de saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Atıcı.